Abi şeyde Rıza Yıldız'da yapıyorlar. O arkadan. O efsane ya. Tarihteki deha mı? Çocuk. Amerikan.
Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar, otuz Ağustos Zafer Bayramı Çelenk Sunma Töreni'ne hoş geldiniz. Bugün genciyle yaşlısıyla tüm ulusumuzun omuz verdiği Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman ordumuzun en zor şartlarda elde ettiği şanlı zaferimizin doksan sekizinci yılını kutluyoruz. otuz Ağustos zaferiyle sadece düşman mağlup edilmemiş, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri de atılmıştır. Tarih boyunca bütün dünya birçok kez şahit olmuştur ki Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik her türlü girişim, milli şuur ve ülkü etrafında birleşen Türk milleti tarafından bertaraf edilmiş, her zaman olduğu gibi aziz Türk milleti vatanına ve iradesine sahip çıkmıştır. Programı arz ediyorum. Atatürk anıtına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, şiir, İstiklal Marşı'nın öğrencimiz tarafından okunması, kapanış. Çelenk sunma törenimiz başlamıştır. Beşiktaş Kaymakamlığı çelengi arz ederim.
Rahat. Hazır ol. Çelenk al.
Hızlıca dönelim mi?
Uygun adım ileri marş.
Evet.
Kuzey Deniz Saha Komutanlığı çelengi arz ederim.
Çelenk yerine marş! Sol şart marş! Marş! Sol şart marş! Yerine say! Hıp olur! Hadi hazır! Marş! Hıp olur! Gel! İleri! Bak! Sola! Ön! Başa adım marş!
Beşiktaş Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim. Diğer kurum ve kuruluşlar ile sivil toplum örgütleri törenden sonra çelenklerini sunabilirler. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Rahat.
Atatürk diyor ki, otuz Ağustos Zaferi Türk tarihinin en önemli dönüm noktasıdır. Ulusal tarihimiz çok büyük, parlak zaferlerle doludur. Ama Türk ulusunun burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu, dünya tarihine yeni bir akım vermekte kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Bu alanda akan Türk kanları, bu göklerde uçuşan şehit ruhları devletimizin, cumhuriyetimizin ölümsüz koruyucularıdır. Beşiktaş Anadolu Lisesi öğrencilerinden Celal Tütüncüler, Ömer Bedrettin Uşaklı'nın Akdeniz'e Doğru adlı şiirini okuyacaktır. Arz ederim.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Vahşetlerle dikilmiş gözlerimiz dumanlı, hürriyete susamış yanık bağrımız kanlı. Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a, süngümüzden şan verdik coşkun yıldırımlara. Sakarya'dan su içen o çelik süngülerle, yuvası dağılmış yılmaz bir avuç erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
otuz Ağustos, yok edilmek istenen bir milletin içinde bulunduğu tüm olumsuz şartlara rağmen varını yoğunu ortaya koyup milli birlik bilinci ve vatan sevgisiyle kenetlenerek kazandığı zaferin adıdır. Milletimiz, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde her aşaması eşsiz kahramanlık destanlarıyla dolu olan milli mücadeleyle kazandığı bağımsızlığını her zaman korumuştur. Dün ve bugün yaşadıklarımız da göstermiştir ki birlik ve beraberliğimiz devam ettiği müddetçe Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi öğrencilerinden Ömer Sönmez İstiklal Marşımızı okuyacaktır. Arz ederim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zinciri vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma. Sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
otuz Ağustos öyle bir zaferdir ki asırlardır hür yaşayan bir milletin haykırışıdır. Birlik ve beraberliğimizin önünde hiçbir gücün duramayacağının ispatıdır. otuz Ağustos ülkemizi bölmeye çalışan her türlü karanlığa karşı güneş olmaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zaferi bizlere armağan eden istiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını, kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Tüm vatandaşlarımızın otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Sayın Kaymakamım, otuz Ağustos Zafer Bayramı çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.